Tabii bu güzel günleri yaşarken de zorda olan kardeşlerimizi de unutacak değiliz. Biliyorsunuz dünyanın her yerinde Müslümanlar mazlum, özellikle Filistin'de. Güzel anları yaşarken zorda olan kardeşlere dua etmekten gafil olmayalım ki bu güzel anlar ahirette bize kötü olarak çıkmasın. Vicdansız olmasın Müslüman yani. Bunun için de Şeyhimiz Nazım Kıbrısi Hazretleri'nin çok güzel bir bugün müjdesi geldi inşallah bize. Onu nakletmek istiyorum. Allah'ın iki harika ismi. Diyor ki cehennemden en son çıkacak Müslüman. Dikkat edin bakın, çok önemli bir sohbet bu. Cehennemden en son çıkacak olan Müslüman. İmanlı insan yani. Malik var biliyorsunuz. O cehennemin sorumlusu olan melek. Allah ona vahyediyor. Diyor ki cehennemin içerisinde ya Hannan ya Mennan diye seslenen bir kulum var. Git onu bul. Onu oradan çıkartacağız. Bak iki isim, iki özellik. Ya Hannan ya Mennan. Malik diyor avucun içi gibi bilir cehennemi. Aradı aradı o kulu bulamadı. O kadar iyi bilirken. Allah-u Teala'nın önünde secde etti. Ya Rabbi ben bulamadım dedi o kulunu. Allah-u Teala diyor ki iyi dinleyin. Cehennemin falanca yerinde bir nehir var, ateş nehri. Onun altında bir kuyu var, onun altında. Malik oraya gidiyor, bir bakıyor ki dediği yerde Rabbimizin ateş nehri var, içinde bir kuyu, onun içerisinde bir tabutun içerisinde, bunu özellikle anlatıyorum ki dünyanın dertleri seni ne kadar sıkarsa sıksın, bak cehennemin içinde bir nehir var, ateş nehri, onun içinde bir kuyu var ateşten, onun içinde ateşten bir tabut, onun içinde. O tabutu kaldırdı diyor kafasını, yılanlar, çıyanlar, akrepler sarmış onu. Azap ediyor onun içinde. Öyle olduğu halde Rahman ve Rahim olan Rabbini unutmamış. Ya Hannan ya Mennan diyor okul. Allah Subhanahu ve Teala gönderdi. Malik üzerine bir vurdu diyor. Bütün üzerindeki yılanlar, çıyanlar çıktı. Aldı onu getirdi cennetin kapısına. Bir baktı ki cennet dolu gözüküyor baştan aşağı. Girecek giremiyor, bana yer yok gibi yani. Allah-u Teala emretti, gir. Yaklaştı yine dolu. Yine gir, üçüncüde gir. Sana dünyanın 10 katını veriyorum. Bak şu yaşadığımız dünyanın 3'te 2'si su zaten. 3'te 1'inde yaşıyoruz. Dikkat edin. O 3'te 1'inin de 4'te 3'ü ya çöldür ya buzuldur, kullanmadığımız yerlerde ya dağ tepedir. Senin kullandığın dünya bu kadar. Bütün insanlarla birlikte cehennemden en son çıkana bu dünyanın 10 katını veriyor Allah. Sen kendine yer yok zannetme, 10 katını veriyorum sana Allah-u Teala diyor. Cennete girdiği zaman iki nehir vardır orada.
Birinci nehre girdiği zaman insan gençleşiyor, 33 yaşına geliyor. Dikkat edin. Birinci nehirde dış temizliği yapılıyor. İkinci nehire girdiği zaman da iç temizliği olup kin, fesat, kargaşa, kavga hepsini Allah ondan temizler. Cennete öyle giriyor insan. İşte neticede kardeşim, ateş kuyuları gibi gözüken dertlerin içinde olsak da, özellikle Filistinli kardeşlerime de söylüyorum, burada onlara çok yardım etmek isteyip de yardım edemeyen inançlı Müslümanlar, gerçekten kilitli haldeyiz yani. İşte bu cennete son girecek kul gibi ateşlerden değil de dertlerden bir nehir içerisindeysek, her taraftan kilitlenmiş bir tabut içerisindeysek, kulluğumuzu icra edemeyecek akrepler bizi sarmış olsa bile Ya Hannan ve Ya Mennan zikrini çekersek Allah bizi hepsinden kurtarır. Felaha çıkmamız için iki harika nehre sokar. O iki harika nehir de bu dünyada şeriat ve tarikat nehridir. Unutmayın. Şeriat zahirini düzeltir, tarikat da içini. Güzel ahlaklı olmaz isen cennete girmeye hak kazanamazsın. Dışını istediğin kadar süsle. İster makyaj yap, ister estetik yap, ister süslü elbiseler giy. İçin kokuyor. Kötü ahlaklarla kokuyor. İçi kokan insan cennete giremez. Cimri olan giremez. Kıskanç, fesat, insanları bozan cennete giremez. Onun için biz de dünyada işte manevi bu iki nehirle temizlenelim Allah'ın izniyle. Allah'ın razı olduğu gruba girelim. Ama unutmayın, bu iki ismi çok çekelim. Ya Hannan, Ya Mennan. Bunlarla Allah'ın izniyle bütün sıkıntılardan kurtuluruz. Bu da Rabbimizin şeyhimiz vesilesiyle bize gönderdiği müjdedir. Tutana mübarek olsun.